Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Geçen sohbetimizden kalma bazı sorular var, devam ediyoruz. Vakit. Vakit kıymeti bilinmeyen bir hazinedir. En büyük hırsız kimdir sizce? Vakitten yani zamandan çalandır. Çünkü geri gelmek mümkün değil. Allah'ın dilemesi hariç. Rabbül Alemin Azze ve Celle'nin. Efendimiz'den gelen bir rivayette diyor ki iki şey var ki insanlık bunun değerini bilmez. Bir vakit, iki yani zaman, iki sıhhat. Efendimiz Aleyhisselam diyor Allah'tan üç şey isteyin. Mağfiret geçmişten şu ana kadar, afiyet şu an, sıhhat, sağlık, afiyet, muafat şu andan geleceğe yönelik. Diğer rivayette diyor Allah'tan yakin isteyin. Yakin Arapça çok mana geliyor. Hem kesinlik, hem ölüm, hem iman, hem ilim. Yakin, afiyet isteyin. İman isteyin, ilim isteyin, afiyet isteyin. Diğer rivayette diyor yakin isteyin, sıhhat isteyin. Bir insan yapması gereken şudur. Vaktini doğru değerlendirmeye çalışacak. Çünkü giden şey daha artık geri gelmiyor. Hayatı programlara döneceğiz. Haftalık ders programı gibi. Şu saatte yemek, şu saatte iş, bu saatte yemek, bu saatte yatmak, bu saatte kalkmak. Ve işimize, eşimize, aşımıza, yaşantımıza, hayatımıza Yüce Allah'ı karıştıracağız ki o bizim ilahımız olsun. Zikir denilen şey budur. Tefekkür denilen şey budur aslında. Hayatı Allah'ın dediği şekilde yapabildiğimiz kadar eksiklerimiz olacak. Hepimizin eksikleri var. Onları izale edip ne yapacağız? Hayatımıza atacağız. Aklı, fikri imanla, Kur'an'la, ilim ile, bilim ile meşgul etmezsek Batı bizi işgal eder. O yüzden de gereksiz işlere vakit ayırırsanız gerekli şeylere zaman bulamazsınız. Gereksiz kişilerle uğraşırsanız gerekli insanlara vakit ayıramazsınız. Vaktimizin değerini bileceğiz. Kalkıp da mesela namaz ile spor, namaz ile sinema bir arada gitmiyor. Yani Kur'an'a ve sünnete aykırı olan şeyler ile ibadet bir arada gitmiyor. Yani o yüzden de vaktimizi daha dolu değerlendireceğiz. Giden şeyler geri gelmiyor. Yani kalkıp da yani akşama kadar sporlarla, futbollarla, boş işlerle vaktinizi gaflete sürükleyen şeylerle vaktinizi bitirirseniz önemli işlere vakit ayıramayız. Tahrim Suresi ayet 6 ne der? Kendinizi ve ailenizi ateşten kurtarın der. O yüzden de bu dünyada mutlak bir rahatlık yok. Çünkü mutlak rahatlık olsaydı imtihan olmayacaktı. Mutlak rahatlık ahirettedir. Vaktimizin kıymetini bileceğiz, empati kuracağız. Yani biz isyan da itaat etsek her halükarda ölüm var. Bunu biliyoruz, yapmayacağız. Bir kerecik dünyaya geliyoruz, iki kere dünyaya gelme imkanımız yok. Allah'ın dilemesi hariç. Yaşayacaksak Allah için Allah'ın dediği şekilde yaşayacağız. Bu uğrultuda, bu doğrultuda mücadele edip imtihanımızı güzel bir şekilde noktalamaya çalışacağız. Her insanın bir isteği var. Kime sorarsan sorun nedir?
Mutlu olmak. Mutlu olmak, biz mutlu olmayı yanlış yerde arıyoruz. Ruh Allah'ın ayeti, Allah'ın ayetine ruha Kur'an ayetlerini arz edip o şekilde sükunet bulacağız. Allah Azze ve Celle Ra'd 28'de ne der? Ela bi zikrillahi tetmeynul kulub. Kalpler, gönüller zikirle yani Kur'an'la huzura kavuşur. Allah'ın dediklerini hayata, yaşama katarak, onun düşünerek, tefekkür ederek sıfatlarını ama. Yüce Allah işitir, bilen, her şeyi yapar, kainata şekil ve suret bilir, verir. Bu şekilde sıfatlarıyla bu şekilde düşünüp hareket etmeye çalışacağız. Buradaki zikir ilimdir. Zaten Enbiya 105'te Yüce Allah ne buyurur? Zikirden sonra Zebur'da da vahyettim, ben ve dostlarım galip gelecek. Yani buradaki zikir geçmiş tüm kitaplar manasına geliyor. Müzzemmil 8'e diyor Allah'a zikret, Allah'a yönel, kalbinin gönlünü Allah'a doğrult. Yani biz öyle yapmaya çalışacağız. Allah'ın dedikleriyle yaşamak için özen göstereceğiz. Hicr 9'a ne diyor? İnna nahnu nazzalna zikre ve inna lehu lehafizun. Bu zikri yani Kur'an'ı biz indirdik, onu biz koruyacağız. Yüce Allah Azze ve Celle bunu koruyacaktır kıyamet sabahına kadar. Bakara 152 Yüce Allah ne buyuruyor? Feskuruni eskurkum. Beni hatırlayın, unutmayın, ben de sizi hatırlayayım. Haşr 19'da ne diyor ki? Eğer siz beni unutursanız ben ceza olarak kendimi size unuturum. Onlar gafillerin gafleti olan ta kendileriydiler. Ya o yüzden de zikir söylemek, bahsetmek, akılda tutmak, ibadet, ilim, ilim ibadet manasına da gelir Arapçada. Yani geniş kavramlı bir kelimedir. Vaktimizi dolu dolu değerlendirmek için özen göstereceğiz. Kendimizi zorlayacağız. Her insan mutlu olmanın derdi ama mutluluğu yanlış yerlerde arar. Bu işi yaparsam, bu sınavı kazanırsam, memur olursam, şu konuma gelirsem mutlu olacağım. Bunlar şeytan vesvesesidir. Yani Kur'an dışında mutluluk mümkün değil. Allah'ın dünyasında tekrar söylüyorum, Allah'ın dediği olmalı. Biz Allah'ın dediği şekilde özen göstereceğiz. Kendimizi zorlayacağız. Arkadaş ortamımıza da dikkat edeceğiz. Yeme içmemize de dikkat edeceğiz. Çünkü bozuk gıdalar bedeni, yanlış bilgi akıl ve ruhu zehirler. Ruhun gıdası Kur'an'dır. Nasıl insan bedeni yemeye ve içmeye gereksinim ihtiyacı varsa ruhun da Kur'an'a ihtiyacı var. Ruhu Kur'an'la doyuracağız. Hem Arapça dinleyeceğiz, hem okuyacağız, hem de ne yapacağız? Manasını araştırmak için bir özen göstereceğiz. Mealle değil. Tekrar söylüyorum, meal eksik bırakmak demek. Tefsir de ilk etapta ağırdır. Ali Küçük Ahmet Kalkan hocamızın YouTube'da, Instagram'da veya TikTok'ta, Facebook'ta vaazlarını dinleyebilirsiniz. Mehmet Alagaş hocamızın da videolarını da dinliyoruz. Bir de bizim diyebileceğimiz bu birinci sohbette bu kadar. Şimdi ikinci bölüme de bakıyoruz. Biz biraz söylemiştik hocam, diyorlar niçin Kemalizmi, Apoizmi eleştiriyorsun? AK Parti'yi, Tayyip Erdoğan'ı eleştirmiyoruz. Biz daha önceki videolarımızı eleştirdik. Herhalde dinlememişsiniz. Ben tekfir konusunda biraz daha hassasım. Dikkatliyim, temkinli hareket ediyorum. Kendisi o X vatandaş diyor ki benim ilahım Rabbim Allah, önderim, rehberim Hazreti Muhammed. Gücüm yetmiyor değiştirmeye. Biz kalkıp onu tekfir edemeyiz. Uzak durun deriz. Tarımı, hayvancılığı öldürdüler maalesef. Ülkeyi iyi yönetemediler.
Uzak durun, ehven şer bitmiştir dedik. Ceplerini dolduruyorlar. Maalesef AK Parti de şu an maalesef dini kullanıyor genel olarak. Uzak durun demişiz. Nasıl eleştiri yapmamışız? Tekfir konusunda kendisi şey yapma, yani mutlak olarak küfürü aşikar olmadığı için biz sadece uzak durun diyoruz. Oy vermeyin diyoruz. Ceplerini dolduruyorlar, iyi hizmet yapamıyorlar dedik. İslam'da politika ve parti yoktur dedik. Hepsinden uzak durun dedik. İslam'da siyaset var. Allah'ın emri, nehyi, terbiye demek. Allah her şeyi yaratmış. Her işe de karışacak. Biz eleştiri yapmışız, siz her şey dinlememişsiniz. Mezhep konusunda da diyoruz. Daha önceki videolarımızda da söyledik. Mezhep din değil. Uymayabilirsiniz ama zorluk çekersiniz. Kolaylıktır. Kur'an'da geçiyor mu? Geçiyor. Nisa 83 ile 115. Ayetinde, Nisa 59'a pardon 83. Ayetinde geçer. Allah-u alem bissavab. Ulul emri minkum hem devlet başkanı manasına gelir, hem içtihat yapan ilimde derinleşmiş insanlar manasına gelir. İlimlerinden faydalanacağız. Yüce Allah Azze ve Celle zaten Kur'an-ı Azimuşşan'da bunu söylüyor zaten. Daha önceki videolarımızda da bunu dile getirdik. Mezhep yorumdur, din değil yani. İmam-ı Şafii diyor ki bizim içtihatlarımız Kur'an ve sünnete uygunsa alın, diğerini almayın demiş. El Risale El Ümmü kitabında İmam-ı Şafii söylemiş. Diğer alimler kendi kitabında zaten beyan etmişler. Öbür bir konu başlığımızda diyorlar hocam siz bir yanıma geldi hocam dedi siz milletten hediye mediye istiyoruz para. Arkadaşlar bak şu var. Ben şunu ifade ettim. Bana hediye getirin değil. Biz Ehl-i Beytiz demiş ki hocam bir ihtiyacım var, ben demişim yok. Bize hediyeyle ganimet gider. Ehl-i Beyt olduğumuz için, seyit olduğumuz için zekata sadaka bize haramdır, gitmez demişiz. Hediye da uygun olanı alıyor, diğerini almıyoruz. İstememişiz milletten. Bazı zaruri durumlarda bazı arkadaşlar arz etti, söyledi. Onlardan istedik, onu alıp da kitaba, Kur'an'a, yoksullara dağıtmışız. Yani bir birikim yoktur. Yani kalkıp bana hediye gönderin, hediye verin denen bir şey söylememişim. Biri geldi dedi hocam dedi bu fitne değil mi dedim. Hayır değil. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam diyor ki bize zekatla sadaka bize haramdır. Ganimetle hediye bize helaldir. Yani Efendimiz milletten bir şey mi istiyor? Tabii ki hayır yani. Ki her kuşun eti yemez, bize her hediyeyi de almıyoruz zaten. Onları alıp dağıtıyoruz. Ya ben dünya malına bir rağbetim yok. Dini de kullanmıyorum. Şucu bucu da değilim. Daha önceki videolarımda söyledim. Aynı soruları sormayın. Yani rüya konusunda da bilgi verdim. Rüyalarınızı bana anlatmayın. Google'den yazın rüyada şunu, rüyada şunu görmek. O şekilde bakın yani. Rüya var tabii ki. Rüya hakkında da inşallah bir dahaki ders yeni bir video yapacağız inşallah. Biz onu söylemişiz yani. Ben her gelen şeyi almam ki, hediye almam ki. Uygun alanı alırım, diğerini alıp dağıtırız yani. İhtiyacım yok. Yüce Allah'a hamd çalışıyoruz burada. İşimize helal temiz rızkımıza bakıyoruz. Dini kullanmıyoruz. Ey ehli tarikat, ey ehli tasavvuf, siz bizi mum ışığına çağırıyorsunuz. Biz ise ehli iman, ehli tevhid olarak biz sizi Kur'an güneşine davet ediyoruz. Biz sizi bidatlerden, hurafelerden uzak tutuyoruz. Bütün nebi olan Resuller insanları kula kulluktan Allah'a kulluğa çağırmışlar. Bakara 256. ayet 8 ayette zaten Kur'an-ı Azimuşşan'da tağut kelimesi geçer.
Tağutu inkar etmeden Allah imanı kabul etmiyor. Biz sizi Kur'an güneşine, Kur'an ışığına çağırıyoruz. Yani bid'at ve hurafeden vazgeçin. Bazı sorulara cevap vermiyoruz diyor hocam. Kızıyorsunuz. Hayır. İmam Ebu Hanife Allah-u Alem bisavab 100'e yakın soru sorulmuş. 40'a yakını cevaplandırmış. Bir kısmını cevaplandırmamış. Efendimiz Aleyhisselam'a da soru sorulmuş. Efendimiz bazı soruları cevaplandırmamış. Suat Yıldırım'ın Hazreti Peygamber'in Kur'an Tefsiri isimli kitabına bakabilirsiniz yani. Her soruya cevap verilmez. Efendimiz her soruya cevap vermemiş. Hatta Ayşe Efendimiz ne buyurmuştur? Geçmiş ümmette çok soru sordu, helak oldu. Zaten Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili ayet de var zaten yani. Yani yanlış değilse Mücadele Suresinde var. Efendimiz'e bir şey sormadan önce sadaka verin, ondan sonra sorun diyor. Bu ayette tek Hazreti Ali amel etti. Mücadele Suresi'nden geçer Allah-u Alem sevap. 8, 9, 10. Ayetlere bakın, yeri tam aklıma gelmiyor. Bir de Maide 101'de de geçer zaten yani. Bir şey söylemişse o kadar. Bazı sorulara cevap vermiyor diyor hocam kızdı. Yüz çeviriyoruz kırdı. Selamet ediyoruz. Hani ayeti diyor ya, dağılın yer açın dediğiniz zaman yer açın. Dağılın dediğiniz zaman da dağılın. Dağılın diyor, selamet ediyoruz. Diyor hocam bizi kovdu. Hocam yüz çevirdi kızdı. Ya arkadaşlar yerine göre hareket ediyoruz yani. Bakıyor ki iki yerde bir tartışma var ise, güzel bir tartışma o durumu yok ise o ortamı terk etmek daha iyi, daha iyidir sünnetullah'a göre, sünnete göre. Biz onu söylemeye çalışıyoruz. Yani bizim asla din tüccarlığı denen bir durumumuz gerçekten de yoktur. İstemiyorum, Allah'a sığınırız. Yani aklımızı kullanıyoruz, yani akılcı değiliz. Duygu akla, akılla vahye bağlanıyor. Yani akıllı vahiy önüne geçirmeyecek. Çünkü akıl sınırlıdır. Akıl hard disk kalp işletim sistemidir. Akıl hard disk'e virüs girebilir. Çevreden, ortamdan etkilenebilir. Ya biz onu demek istiyoruz yani. Biz yani söylemiş olduğum ayetler, hadisler hepsi Kur'an ve sünnete uygundur yani. Arapça bilmiyorum, medrese eğitimi almamışım ama büyük alimlerden geçmişte çok okuduk. Kendimiz de keşfettik. Yüce Allah Azze ve Celle de kalbimize attı yani. Ben ehli Kur'an ve sünnetim. İsteyen dinler, isteyen dinlemez, kızmaya gerekmez. İsteyen yanımıza gelir, ziyaret eder, isteyen gelmez. Biz kimseyi zorla bir şey getirmiyoruz. Öyle bir şey yanlış anlamayın da. Yani din tüccarlığı da yapmıyoruz asla söyleyelim. Yani Yüce Allah Azze ve Celle bile şu kainatı bana emanet etse, altınlarla süslese ben Rabbim alemi Azze ve Celle'ye geri veririm. Ne yapacağım ben? Hani Allah'ın dilemesi hariç, Allah'ın arzusu hariç. Bizim gözümüze ve gönlümüzde sadece iman Kur'an var yani. Sadece dünyayı bir araç olarak kullanmak için özen gösteriyoruz. Herhangi bir insanları kandırma durumumuz yok. İsteyen de dinlemeyebilir, saygıyla karşılarız yani. Biz kimseyi zorla kendimize çağırmıyoruz yani. Konuştuğumuz her kelime Kur'an ve sünnete uygundur. Sadece bazı dil sürçmeleri hariç o beşeri durumumuzdur yani. Muhammed 10. ayet diyeceğime ne demişiz? Hadid 10 demişiz. Nisa 69 diyeceğime Nisa 60. Ayet demişiz. Onun dışında korkmayın yani biz kimseyi kandırmayız. Biz ehli beyt, ehli imanız yani. Biz sizi Kur'an'a ve sünnete çağırıyoruz. Başka bir şey yok. Teşekkür ediyorum. Bugünkü konumuz da bu kadar. Selamlar. Eyvallah, teşekkür ederiz.